Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün 11 Aralık Çırağan Sarayı'ndayız. CISO Summit'i gerçekleştiriyoruz. Şimdi CISO Summit'te neler var neler yok size birazcık anlatayım. Çünkü herkes paylaşımlardan sonra canlı yayın yok mu, İçeriden başka görüntü alamıyor muyuz dediler. Ben de bir canlı yayınla biraz anlatayım dedim. Çırağan biliyorsunuz zaten. İsterseniz beraber içeriye doğru geçelim. Şöyle kameramı da ön tarafa doğru döndüreyim. Burası kayıt karşılama yerimiz. Yukarı katta ama gördüğünüz gibi The largest gathering of CISOs in Turkey karşılıyor sizleri. Ve her tarafta yönlendirme tabelalarımız var. Şimdi burasını tabii emin olun biraz hızlandırabilmeyi çok isterdim ama maalesef biraz birkaç kat çıkacağız. Ama isterseniz şöyle birkaç katta mola verip ya da şöyle yapalım, direkt çıkalım. Şöyle Çırağan'da size göstereyim. Ve etkinliğin olduğu yere geldik. Kayıt masamız burada. Bu fuayemiz. İleride robotumuzu görüyorsunuz. Oralara da ayrıca gireceğim. Burada fuaye alanımız var. Değerli sponsorlarımız burada. Burası interview room. Röportajlar gerçekleştiriliyor. Buraya ayrıca bakarız beraber. Ve bu kalabalıkta bir yolumu bulmaya çalışayım. Böyle sizi ön tarafları göstermeye çalışıyorum. Birazdan öğle yemeği başlayacak. Kahve molamız bitti.
Ali Kutluhan burada. Selamlar. Canlı yayındayım. Öyle mi? Selamlar. Selamlar. Ümit abi selamlar.
Abi ne haber?
İyi.
Beni de mi çekiyorsun?
Dubai ardından burada. Evet. Canlı yayındayız. Geleceğim birazdan yanınıza. Görüşürüz. Burada böyle kupalarımız var. Evet. Kupalar yapıldıktan sonra bunlar sıcak. Soğuk olan var mı? Şu soğuk. İsimleri yazılıyor. Aşağıda CXO Medya'nın logosu var. Kupaları nasıl alıyorsunuz? Kupaları almak için burada ismi özel kupa. Önce bu sağ tarafta fotoğraf çekiliyorsunuz. Ardından da kupayı alıyorsunuz paylaşımdan sonra. Şu partnerlerimizi size gösterelim. Burada partnerlerimiz var. Ceyhun abi. Canlı yayındayım da. Selam verelim mi?
Ben böyle bir organizasyon görmedim. Çırağan Sarayı gibi kökenimizin, ecdadımızın kıymetli mirasının içerisinde böyle teknolojik odaklı bir toplantı sadece Murat Bey yapabilir.
Amin. Çok değer kattın. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, saygılar.
Evet. Burası fotoğraf panomuz. Hadi içeri gidelim ya. Şimdi dışarıdaki kalabalığı gördünüz zaten. Burada da sunumlarımız var. Ondan sonra genelde CISO'larımızla beraber çıkıyor markalarımız. Gerçekleştirdikleri başarı öykülerini anlatıyorlar. Mesela şu anda Kaspersky, Belbim'le beraber gerçekleştirdiği projenin detaylarını anlatıyor.
Ve özel geliştirilmiş tek bir ana hizmet eden ürünler için bizim geliştirdiğimiz Kaspersky Embedded System Security adlı bir güvenlik yazılımı mevcut.
Böyle bir
Bu güvenlik yazılımı direkt bu cihazların, yani purpose built olarak üretilmiş bu cihazların güvenlik ve simülasyonlarla
sunum alanımız var. Hadi bir de robotumuzu görelim. Sonra öğle yemeği saati tekrar açarız. Ha, şuradan da Çırağan'ın şeyini de gösterebilirim size. Güzel bir fuaye alanımız var. Balkonumuz var. Evet. Misafirler balkonda vakit geçiriyorlar. İstanbul manzarası eşliğinde.
Buydu.
Şimdi devam ediyoruz. Birazdan yemek servisimiz başlayacak. Şimdi soğuklar atılmış. Tabii yalnızca değil, burada değil, birkaç büfemiz var. Bu da günün hatıra fotoğrafı çektirmek için robotu. Şöyle insan boyuyla kıyaslandığında bayağı büyük bir robot. Buradan gidildiğinde de hem restoran tarafına hem de one to one'ları yaptığımız kısma gidiliyor. Evet. Yani size kısaca gelemeyenleri, uzakta olan sevdiklerimizi, dostlarımızı göstermek istedim. Bir CISO Summit böyle geçiyor. Daha iyilerini 2025 yılında yapacağız. Şimdiden hazırlanıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.